İsmail Kapan. Aynı dilden cevaplarını alıyorlar. Erdoğan ve Aliyev'in lafları gülle gibi küresel güç merkezlerinde patlıyor. Böyle de olması gerekiyor zira karşı taraf ancak bu dilden anlıyor. Diplomatik nezaket, etik kurallar vesaire onların diyarında geçerli değil. Batı dünyası içine düştüğü maddi ve manevi çıkmazın sebebi olarak İslam dini ve Müslümanlığı görüyor. Bu cümleden yola çıkarak aynı parantez içinde topyekün bütün Batı alemini suçladığımız anlaşılmasın. Elbette Batı toplumlarında din ve inanç hürriyetlerine saygılı, farklı dinlere mensup insanlarla barışık kitlelerin varlığını inkar etmiyoruz. Bizim kastettiğimiz Batı toplumlarına ve devletlerine yön veren ve onları yöneten elit bir kesimin çeşitli sebeplerden kaynaklanan İslam düşmanlığı veya cehaletlerinden dolayı Müslümanlara şaşı bakmaları. Mesela Fransa'daki karikatür rezaleti. Israrla ve inatla bir milyar yedi yüz milyondan fazla Müslümanı rencide eden, onların inancına hakaret eden, Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem alçakça, hayasızca saldıran bir zihniyetle karşı karşıyayız. Hiçbir insani değerle bağdaşmayan, kin ve nefret tohumları saçmaktan başka bir maksadı olmayan bu denaet ve şenaatin İslam dünyasında uyandırdığı öfkeye rağmen karşı taraf hala ateşe benzin döküyor. Dünya barışı böyle mi sağlanacak? İnsanlar bu şekilde mi barış ve huzur içinde yaşayacak? Bu aşağılık tavır asla ve kat'a barış içinde bir arada yaşamaya, dünyanın her yerinde medeniyet ve refahın yükselmesine, huzurlu bir dünya inşa edilmesine müsaade etmez. Yeryüzünün geneline yayılmış bugünkü huzursuzluk ve çatışmalar bunun açık göstergesi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, hayli zamandır Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı son derece agresif ve saygısız bir tutum içinde. Daha önce Sayın Erdoğan defalarca kendisine hak ettiği cevabı verdi. Ancak adı geçen şahsın bunu anlamaya ve dinlemeye hiç niyeti yok. Öyle olunca da Sayın Erdoğan siyaset dilinin gerektirdiği en sert cümleleri kurarak haddini bildirdi. Macron'a açıkça şunu söylemiş oldu. Sen mental olarak sağlıklı bir görüntü vermiyorsun. Bu konuda tedaviye ihtiyacın var. Bu gülle gibi laflar beklenen etkiyi yaptı ve Fransa Ankara Büyükelçisini danışmalarda bulunmak üzere geri çağırdı. Galiba Fransa ile ilişkiler biraz daha gerilecek. Ama bunu isteyen ve başlatan taraf Türkiye değil. Acemi ve hırslı siyasetçi Macron'un densiz ve dengesiz çıkışlarının başlattığı süreç sonunda bu noktaya geldi. Türk mallarına karşı boykot çağrısına da Erdoğan aynıyla karşılık verdi. Uluslararası ilişkilerde buna mukabele bir misil deniyor.
İslam dini ve değerlerine karşı sergiledikleri utanç verici tavır sebebiyle Ürdün, Kuveyt ve Katar gibi ülkelerde de Fransız mallarına boykot çağrıları giderek yayılıyor. Buna diğer bazı İslam ülkelerinin katılması şaşırtıcı olmaz. Diğer taraftan Dağlık Karabağ meselesinde Azerbaycan ile Ermenistan arasında devam eden çatışmalar karşısında da Batı dünyasının ortaya koyduğu tavır yüz kızartıcı. Azerbaycan'ın topraklarını yirmi sekiz yıldır işgal altında tutan Ermenistan, her fırsatta Azerbaycan'a saldıran işgalci Ermenistan. Savaş suçu işleyen, göz göre göre sivil katliamı yapan Ermenistan. Daha önceki saldırılar gibi bardağı taşıran son saldırı da yine ondan geldi. Azerbaycan devleti uluslararası hukuka uygun olarak işgal altındaki topraklarını kurtarmak için yiğitçe, kahramanca bir mücadele veriyor. Ama utanmaz, arlanmaz Batı hala Azerbaycan'ı suçluyor. Bu ne kepazelik, bu ne rezillik. En tarafsız görüneni bile ateşkesten bahsediyor. Ermenistan'ın işgal ettiği topraklardan çekilmesinden hiç bahsetmiyor. Azerbaycan'ın yanında duran Türkiye'yi suçluyor, tehdit etmeye kalkıyor utanmadan. İlham Aliyev, Azerbaycan ordusunun cephede gösterdiği kahramanlığa yaraşır bir diplomatik mücadele yürütüyor. Son olarak Batılıların suratında bir şamar gibi patlayan şu sözleri söyledi. Ateşkes isteyenler niye Ermenistan'a silah gönderiyor? Kimlerin ne kadar silah gönderdiğinin listesi bende. Minsk grubu ya doğru dürüst bir tavır sergilesin ya da aradan çekilsin. Aliyev ikide bir Azerbaycan'a tatbikat için gönderilen Türk F on altılarını soranların da ağzına lafı tıkadı. Karışan olursa o zaman Türk F on altılarını görürsünüz. Evet, Erdoğan ve Aliyev adalet, barış ve hakkaniyet yerine düşmanlık ve husumete ısrar edenlere anladıkları dilden cevap veriyorlar. Doğrusu bu memnuniyet verici bir şey. Ağızlarına sağlık. İsmail Kapan. Mehmet Şeker. Ermenistan'ın aşağılık hilesi. Ermenistan her seferinde ateşkesi ihlal ediyor. Hem de sivil bölgelere ateş ederek. Haberlerde Azerbaycan misliyle karşılık verdi şeklinde ifadelere rastlıyoruz. Yanlışlık var. Azerbaycan yalnızca savaş hattındaki Ermeni askerlerine karşılık veriyor. Sivil bölgelere ateş etme yok. Düşman insanlık dışı davranıyor diye aynı yanlışa düşülmüyor hiçbir zaman. Türk askerlerinin sivillere saldırdığı nerede görülmüş? Misliyle karşılık verildiği ifadesi bu yüzden doğru değil. Bosna Savaşı sırasında Sırpların soykırım ve tecavüzleri karşısında biz de öyle yapalım talebine karşılık Aliya'nın verdiği cevabı hatırlayalım. Onlara mı benzeyelim? O zaman ne farkımız kalır? Misli kelimesini yanlış anlayan da var. Kat kat fazlası zannediyor kimileri. Öyle değil. Aslı ne kadarsa o kadar. Ne eksik ne fazla. Eşi benzeri anlamına gelir misli.
Karşı taraf ateşkes ihlali yaptığında fazlasıyla cevap vermekte ahlaki bir davranış olmaz. Gelen üç füze ise üç füze atarak cevap verilir. beş mermi ise beş mermiyle. Gözden kaçmasın. Askeri unsurların kuvvet kullanımı sırasında uyması gereken kuralları ifade eden angajman kuralları da sıkça karşımıza çıkıyor. İlk olarak bin dokuz yüz elli sekizde Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanılmış. Bizim de ülke olarak son yıllarda çok kullandığımız bir uygulama. Cep telefonundaki gibi indirmek veya yüklemek gerekmiyor. Epeyce basit ve her eve lazım olan türden. Kısaca göze göz, dişe diş desek yanlış sayılmaz. Fazlası zarar. Bir diş için cana kıyılmayacağını vaz eder. Ermenistan işgal ettiği topraklardan her gün biraz daha püskürtülüyor. İlk günden bu yana hep geri çekiliyorlar. Ordusunun zorda olduğunu, bazı yerde askerlerinin kaçtığını görüyoruz. Haklı adamlar. Türk askerleri karşısında durmak, tutunmak kolay iş değil. Can da tatlı tabii. Ölünce şehitlik de yok. Pisi pisine gitmenin kime ne faydası olacak? Hele orada işgalci sıfatıyla bulunduğunu biliyorsan. Düşman dediğin karşı tarafın sadece kendi vatanını savunduğunun farkındaysan. Bir de yıllardır haksız yere elinde tuttuğun bütün dünya tarafından kabul ediliyorsa. Putin dahil, Avrupa'sı, Amerika'sı dahil hepsi bunu açıkça dile getiriyorsa. Bütün bunların üstüne Azerbaycan ordusunun daha güçlü olduğunu ekleyelim. Cesaret azalır, korku başlar. Bir de Azerbaycan Türkiye'nin desteğini almışsa olduğun yerde durmak hata, hem de büyüğünden. İşte o zaman tabanları yağlamak Ermeni askerleri için en akıllıca davranış. Ne kadar hızlı kaçarlarsa o kadar iyi. Tablo böyleyken gittikçe zora giren Ermenistan şimdi yine ateşkes istemeye niyetlenmiş. Biz de merak ediyoruz. Ateşkesi kaç saatte kaç dakikada bozmayı düşünüyorlar? Ve getirdikleri P K K'lılara Azerbaycan askerlerinin kıyafetlerini giydirmek gibi bir hile deşifre olduğuna göre yeni numaraları nedir? Mehmet Şeker.